Ben de zengin çocuğuyum. Ben de üniversite okudum. Ben de Nişantaşı çocuğuyum. Ne olur alsanız aranıza.
Biri bizi durdursun canım.
Babam uykuda rekora mı gidiyor ya?
Hakikaten benim de nazaran dikkatimi cezbetti. Bugün daha hali hazırda kendisini görmedim yani.
Dışarı mı çıktı acaba?
Vallahi dün gece evde otur otur sıkılıyorum. Tık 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 başlıyor falan diyordu ama.
Ay uykusunda hık diye gitmiş olmasın bu?
Lan şomağızlı gamlı baykuş. Sen hık diye gidersin inşallah da hepimiz kurtuluruz. Şam şeytanı.
Bana Şam şeytanı diyemezsin, anladın mı? Bana Burhan enişte diyeceksin.
Bir odasına gidip bakayım hala uyuyor mu ya?
Oho! Gençler siz yeni mi kalktınız ya? Biz dolaştık, dolaştık da geldik bile.
Biz derken?
Neredeydiniz babacığım?
Bu mahallenin zerzevatı hep cılk çıkıyor. Tahsin Bey'le erkenden pazara gittik. Benden cıvır olmasın. En cıvırından banadır olsun, badılcan olsun doldurduk geldik.
Sabah sabah. Bize de haber vermeden. Yorulmadınız mı babacığım?
Niye yorulsun? Dipçik gibi maşallah.
Volkan, kahvaltını hızlı et, mesai saat geldi.
La havle ve la kuvvete.
Kriz var hemşerim, müşteri veli nimetimiz var. Hadi bakayım ya hızlı ye.
Tahsin Bey, sen benimle takı kursuna gelecek mi? Bak hatun kızlara kolye yaparık, küpe yaparık, sana tesbih yaparık. Bitmez bir de karşılıklı mavra yaparık.
Vallahi ben bu işleri pek severim Dilber Hanım. Ya zamanında ahşap boyama kursuna falan gitmiştim. Aklıma yattı doğrusu.
Kele yatsın yatsın. Bir ara gel gör altın, gümüş, zebil gibi ne incikler boncuklar aldım da salona serdim.
Oo, altın takımı yapacaksınız.
Dilber Koçarslanlı'ya da o yaraşır. Ne demişler? Altını bozdurayım, gerdana dizdireyim, İpek mendil dersin, göğsümde gezdireyim.
Hanım teyze sohbet tatlı da bu sebze meyve evine bırakalım yani. Daha işe gidecek ya.
Bu da neft yağı sürülmüş gibi 5 dakika duramıyor. Haydi görüşürüz Tahsin Bey.
Takı kursuna niyetliyim Dilber Hanım. Haber vereceğim.
Oo, yollu bunlar, yollu.
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Babamı en zayıf noktasından vurmuş. El işi kursları.
Canım oyalansın garipler, ne var ki?
Ay çok safsın Makbule abla.
Ya kadın işi biliyor.
Gidecekler haftada 3 gün kursa. Çıkışta yok çay içelim, ya bir yemek mi yesek falan filan. Muhabbet alacak başını gidecek. Babamın duygusal boşluğundan faydalanıyor işte.
Fakat takı kursu için gitmiş altın boncuklar almış. Vay anasını ya. Ne para var bu koç arslanlarda ha. İyi yere dükkan açtın kız.
Kriz fena vurdu çocuklar.
Ay evet Saadettin Bey.
İnsanlar çok zor durumda.
Çok üzülüyorum bu halka.
Daha beter olacak diyorlar.
Ya öyle diyorlar.
Bir kişiyi işten çıkartacağız.
Ne? Anam!
Ama kriz o kadar büyük değil canım.
Zaten dolar da artık çıkmaz diyorlar.
Tabii tabii, atlattık biz krizi.
He ya, rakbar hep full ya.
O zaman Tanrıverdi gitsin.
Ne?
Madem rakbar dolu, doluluk oranı çok yüksek, gitsin orada çalsın. İki iş bir... Ya da Cem gitsin. Onun da tuzu kuru. Gitsin anasını da kalsın ya bu.
Bence Burhan gitsin Saadettin Bey.
Vallahi aranızda karar verin.
Aramızda mı?
Evet. Ben bu sorumluluğun altından kalkamam. Buranın nasıl işlediğini biliyorsunuz. Aslı Hanım'la Şahika da gelsin. Akşamüstü herkes işten çıkarılması en uygun ismi kağıda yazıp torbaya atsın. İsmi en çok çıkan arkadaşı tazminatını verip kriz bitene kadar evine yollayacağız.
Aa, tabii çok güzel fikir.
iyi, süper, Tamam o zaman.
Harika oldu.
Çok güzel çalışır bu patron, bravo.
İyi fikir.
De hele kızım.
İşe gitmeden dedim bir uğrayayım sabah kahvemi içeyim. Her sabah siz bize geliyorsunuz. Bu sabah da ben size geldim. Fakat ne güzel altın incikler, boncuklar, zincirler filan. Bunlarla takı yapacaksınız. Herhalde, değil mi?
Bak hele. Bu Dilber Koçarslanlı var ya çok gün görmüş kadındır. Bir diyeceğim var zar. Ivırıp kıvırmadan söyle yavrum.
Şimdi o zaman kelimeleri çok dikkatli seçmeye çalışacağım bunu söylerken.
Kaloriferleri tamir ettim Dilber abla. Başka bir şey var mıydı?
Sağ ol Sabit Efendi. Her odayı çek ettin mi?
Çek ettim.
Her yere girip çıktın.
Girip çıktım.
Ha. Az dur o vakit.
Bu ne affedersiniz?
Metal detektörü. Ben sana itimat ediyorum. Sen kendine itimat ediyorsun. Ama nefis bu. Hiç nefse itimat edilir mi değil mi ama?
Anlamadım. Ne?
Darılmaca yok. Her yer zebil gibi altın, gümüş. Senin kötü niyetin olmaz. Benim kötü niyetim olmaz. Altın zincirin kötü niyeti olur. Hatlar senin cebine. Ondan sonra ayıkla pirincin taşını.
Nasıl atlayacak cebime?
Yalnız hanımsın. Hele ki benim gibi hali vakti yerinde, çekmecesinde kilidi kulpu olmayan, altını gümüşü ortada hanımısın. İnsan da böyle pimpirik yapıyor Sabit Efendi. Kusura kalma. Haydi geçmiş olsun.
İyi günler.
Babamın oğlu sanki. Tabii arayacağım altını üstünü. Hemen ne sarkıtıyorsun suratını? De hele bakalım.
Ha. Şimdi tabii söylemesi biraz zor bir konu benim için. Ama önce sizle bir konuşmak istedim yüz.
Abao, hamile misin yavrum?
Hamile mi?
Kaç aylık olmuş?
Hayır hayır ya, ay filan yok öyle bir şey.
Uy, boyu devrilesice Osman.
Hayır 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 yok öyle bir şey yok.
Aldırdınız mı yoksa?
Ay, hayır ne münasebet Dilber Hanım, yok öyle bir çocuk mocuk hamilelik öyle bir konu yok. Çocuk filan yok, konu dışı, konu dışı.
Çocuğun olmuyor mu yavrum?
Ne?
Kısır mısın kızım?
Hayır canım, nereden çıktı?
Beyinle de ondan mı ayrıldınız yavrum?
Ay Dilber Hanım ne kadar saçma sapan konular açıyorsunuz ya. Hamilelik falan yok, böyle bir konu yok. Ben buraya sizle babamla ilgili bambaşka bir konu konuşmaya geldim ya.
Boy boy. Sıskalık sende sinir yapmış yavrum.
Burhan Bey, yemeğim artık ya, şiştim patlangoç gibi oldum ya.
Hayır Makbule. Karnını tıka basa doldur. Bugün ofise geleceksin ya. Geldiğin zaman beni restoranta götür. Ondan sonrası beni et lokantasına götür diye benim beynimi şişirme çünkü orada kriz var. Çünkü de dar gelirliğe ayıp olmasın. Tamam mı kızım?
Ya hiç öyle şey söyler miyim ya? Affınızda mağduram. Gidebilen var, gidemeyen var değil mi?
Tabii tabii. Geçim derdinden bahset. Ondan sonra kendini acındır ki tam bir empati olsun. Ha şunları da ağzında altınları da o şunları da ha. Ha. Çok güzel. Aferin kızım benim.
Tabii tabii yaparım.
Şimdi bir de oraya geldiğin zaman de ki ah de Burhan Bey de canım dedi de böyle erik istedi de ondan sonra turşu istedi de karpuz istedi de ki ben de böyle koşarak getireyim böyle bir <laughs> espri olsun <laughs> tamam.
Ha, öyle espri mi oluyor?
Ya sorma, bunlar bana Kılıbık Burhan <laughs> diye bir lakap taktılar. Evet, çok eğleniyorlar yani. <laughs> Biraz böyle yalakalık malakalık yapayım ki iyice böyle bir neşemiz <laughs>
Aa, ilahi, aldım ben mesajı. <laughs> Ay, Burhan Bey. Ay Burhan Bey ya, ben bu elbise çok göbeğimi çıkarıyor ya. Başka bir şey giysem mi?
Hayır hayır, giyme giyme. Hayır hayır. Özellikle ben bunu seçtim bak bile. Özellikle bunu giymeni istedim. Bir de göbeğini dışarıya yani dışarıya bırak, sal yani, anladın mı? Şey içine çekme. Çünkü ben kendine güvenen ve kendine barışık bir kadın tipine aşığım diyebilirim yani. Öyle. Hadi bakalım ye. Şunu da al, şey yapacaksın.
Şimdi tabii annemiz de yok ya, babamız bize daha çok lazım. Yani işte babamızın bize biraz daha çok vakit ayırmasını istiyoruz iki kardeş. Yani sizin de tabii çok güzel bir komşuluğunuz var babamla. Ama yani biraz daha seyrek görüşürseniz biz de babamızı özlüyoruz. Onu demek istedim yani.
Bitti mi?
Bitti.
Abba, Yavuz hırhız ev sahabını bastırır derler. Babanızı bütün gün yalnız koyarken aklınız neredeydi huşçikler?
Ben anlamadım. Yalnız burada Yavuz hırsız biz miyiz, siz misiniz? Tam çözemedim bu lafı.
Ben lafı ortaya koyarım, anlayan alır gider, anlamayan sen gibi pel pel bakar.
Yani?
Yani şöyle. Hacı hacı kaldır sacı, vur tokacı. Evin nerede? Çamlıbel'de. Çamlıbel nerede? İki dağın arasında. Süt getir, peynir getir, ben yiyeyim, sen burnun dik otur.
Bitti mi?
Bitti.
<laughs> Ne demek oluyor şimdi bu böyle?
Senin lakırdıların bir kulağımdan girdi, öte kulağımdan çıktı demek oluyor. Koskoca kadınım, nereden bakınırsan bakın 40 varım. Bu yaştan sonra çoluk çocuğun lafıyla harekat edecek değilim.
Peki. Peki.
Dur hele. Dur.
Nasıl yani? Şaka mı bu?
Kusura kalma yavrum, aklına bir şey gelmesin. İncik boncuk üstüne başına yapışır, cebine, çantana, orana burana atlar da fark etmesin. Sonra da Dilber teyzem aramıştır, bulamamıştır diye üzülürsün. Kaldır. Ayağını aç.
Bunlar geldiğimde vardı. Onlar benim ama.
Aklına bir şey gelmesin yavrum.
Bak bile hamile.
Ne? Ay ne diyorsunuz Burhan Bey?
Onun için daha apar topar nişan yaptık. Ailesi bilmiyor, Tahsin Bey amca bilmiyor, Volkan bilmiyor. Bilseler töre cinayeti çıkar vallahi. Aslı yorum bile bilmiyor ya. Onun için de işsiz kalamam. Bebeğin alt bezinden diş kaşıma aletine kadar bir ton masraf var yani.
Tabii ki.
Hele aile evlenmeden çocuk peydahladığımızı duyarsa... Ah işte o zaman yani, o zaman ne olur biliyor musun? Bizi Sütçüoğlu rezidansından kapı dışarı ederler ve ondan sonrasında ev aramak zorunda kalırız. O da ayrı bir masraf tabii ki.
Ay, işiniz çok zor Burhan Bey.
Evet, şu anda işsiz kalamam. Olmamalı. İşsiz kalmamalıyım. Bunu kimse duymasın. Makbule'nin düşük ve hafif bir kadın olarak görünmesini istemiyorum. Sağ ol. Makbule bebek bekliyor. Ne? Oğlum kimseye söyleme. Rezil olur kız. Hiç etik bir durum değil. Oğlum Manito. Bebek bezinin bir paketi kaç para biliyor musun sen?
Kaç para?
Ben de bilmiyorum. Konu bu değil. Ama şu anda işsiz kalamam. Karnı şişmeye başladı bile. Hayda.
Yapmayın ya. O zaman hemen evlenin Burhan.
Ne hangi parayla oğlum ya? Hele bir de işsiz kalırsam bu tam bir skandal yani. Bebeğimin yetimhanede büyümesini istemiyorum, anladın mı? Yeteri kadar para kazanamazsam, eğer ki süt içiremezsem bacakları çarpık olur. O zaman da hayat boyu vicdan azabı çekerim. Hayat boyu. Aramızda kalsın ha.
Tabii ki Burhan Bey, aşk olsun.
Bana benzerse yakışıklı olur. Ama Makbule'ye benzeyip de çirkin olursa da evladımdır. Onun da rızkını çıkartmam gerekir. Şu anda işsiz kalamam, anlıyor musun? Kalamam.
Siz daha işe gitmediniz mi?
Benim öğleden sonra işim yoktu babacığım, kaytardım.
Babacığım ben de Aslı arayınca dükkandan kalktım geldim. Efendim bir konuda vaktinizi alacağız.
Allah Allah, zaten işim gücüm yok. Kendime meşgale arıyorum.
Hah, konumuz da tam o babacığım.
Heh, evet konumuz tam da bu. Babacığım bizce sizin böyle takı kursu gibi antin kuntin işlere ihtiyacınız yok babacığım.
Ayrıca vaktiniz de yok. Bizim size ihtiyacımız var.
İhtiyacınız mı? Ne olarak?
Baba olarak.
Baba olarak olması yanında ayrıca da danışman olarak.
Evet, bravo. Tabii ya.
Hele ki şu kriz döneminde sizin gibi sıkıntıyı bilen, işletmeciliği bilen, ekonomik krizi yaşamış, bir zamanlar ekmeği karneyle almış, margarin, efendime söyleyeyim şeker için kuyruğa girmiş, bunları bilen, bunları yaşamış, tecrübe etmiş bir insanın tecrübelerine hepimizin ihtiyacı var.
E'si, misal her gün muhallebiciye uğrasanız, şöyle bir etrafı kolaçan etseniz, müessesemiz için o kadar faydalı olur ki.
Aslı'nın ofisinde de sizin fikirlerinize ihtiyaç varmış babacığım. Acaba diyorlar babamız arada bir gelse tasarruf toplantıları yapsak beraber bir beyin ezmesi yaşasak diyorlar.
Beyin fırtınası.
O da olur. Beyin ezmesini ben yalnız kalınca yapacağım sana zaten.
Ayrıca babacığım yani müdahale edeceğiniz müessesenin illaki bizim muhallebici olması da şart değil. Bizim mutfakta da biraz problem var. Mesela Makbule abla ev ekonomisini hiç bilmiyor.
Heh, tamam şimdi yani evet. Yani uzun lafın kısası babacığım, siz iş adamısınız. Genç kuşağın sizin birikimlerinize ihtiyacı var. Çıkın gezin, deneyimlerinizi paylaşın onlarla. Bırakın takı kursunu.
Efendim, konudan haberim var Burhan Bey, geleceğim ofise oy atmaya. Hayır, geçersiz oy kullanacağım. İşsiz kalırsanız hayat boyu bizim evde yaşarsınız. Rica ederim, teşekkür etmeyin. Size iyilik olsun diye yapmıyorum. Tamam, iyi günler.
Ne zaman doğru söyledi bu adam? İnanmayın arkadaşlar. Hayır, ne zaman kriz geldi?
Kolay gelsin herkese. Allah zihin açıklığı versin. Sağ ol.
Makbule o kadar yolu yürüyerek geldiğini söyleme. Kendini yormadın umarım. Buyur otur. Otursana şöyle.
Yürümek iyi gelir aslında. Yani sağlıklı yaşam için yürümek çok çok iyidir.
Ay tabii tabii. Biraz da göbeğim çıktı şu aralar. <laughs>
Normal.
Ha?
Yani iştahın açıksa bu aralar normal diyorum.
Ha iştahım açık. Oho. Farz mera. Dün ailecek bir ocakbaşı yapalım dedik. Çıktık yola. Ama yapmadık. Neden? Çünkü kriz var. Ya para harcamamak lazım. Zengin olsun, fakir olsun muhakkakiyetle hepimiz zorluk çekiyoruz ya. Yarın öbür gün bir ihtiyaç olsa köşemizde 3-5 kuruşumuz yok değil mi?
Gerekirse taş taşırım, yine de ben sana bakarım Makbule.
Allah!
Nişandan sonra bir düşkün ki bu bana.
Bacım, her zaman her ihtiyacınızda biz de yanınızdayız. Aklınızda bulunsun bak.
Şimdi ben taş taşırım diye bana kılıbık Burhan <laughs> diye böyle dalga geçecekler ama neyse. Kılıbık diye. <laughs> Kılıbık diye, kılıbık.
Ha! Ha! Ben, Orhan Bey, benim aniden canım erik çekti ya. Erik bulun bana.
Erik mi? Bu aralar böyle bu kız ya. Bu aralar hep böyle şeyleri söyleyeyim ha.
Oo, bulacak mısınız? Ya da dur vazgeçtim. Benim canım turşu istedi. Turşu bulun.
Ha, turşu.
Bulun.
Turşu eğer bulamazsam gerçekten sana yaratırım Makbule.
Allah ya.
Yaratırım, bunu biliyorsun değil mi?
Yok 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 ben vazgeçtim. Benim canım karpuz istiyor. Karpuz.
Ay Diyarbakır'ı mı arasak acaba? Olmadı tropikal bir bölgeden getirtecek. Hadi canım kalk. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hadi şu tarafa doğru.
Burhan'ın ismini yazıp torbaya atan karşısında beni bulur.
Dursun. Daha pilav getirsene. Kebabın yanında güzel gidiyor ha. Ne diyorsun?
Poşan da semirini yetirim ya. Dükkana kıtlık yatırdınız be.
Lafını bil de konuş ya. Arkadaşlarımdan bir tabak pirinci mi esirgiyorsun sen?
Piçanak olsa iyi. Sizi Çin'e göndersek pirinç tarlası bırakmazsınız. Çekirge sürüleri.
Doğru konuş lan.
Sen doğru konuş. Kabadayılık etme. Biz Karadenizliyiz hemşerim. Lafın altında kalmayız.
Lan ne karakteri? Babacığım, hoş geldiniz.
Bu masa hep dolu mu oluyor böyle?
Sayın Sütçüoğlu, bütün gün bu arkadaşlar full sürekli işgaliye. Sabah kahvaltıyla başlayırlar, gece çorbaların içi böyle gidiyorlar. Ya bayağı evlatlık aldık ya.
İftira atma Dursun. <laughs> Babacığım 40 yılda bir geldi arkadaşlar ya.
Bir de kebap getirtmişsiniz.
Her gün tavuk pilav sıkıldı. <laughs> Herkes o yüzden bir değişiklik olsun istedik.
Hani Dursun iftira ediyordu, 40 yılda bir geliyorlardı.
Ne oldu? Rengin soldu.
Volkan, personeli buraya çağır. Tasarruf ve kriz dönemleri konulu toplantı yapacağım.
Eyvah, beyin ezme şimdi başlıyor işte.
Ben boş oy attım şimdiden söyleyeyim bebeğim. Zaten bu hangi kriz ben onu da anlamadım ya. Kim diyor kriz var diye be? Nereden çıktı bu paçozluk?
Evet, şöyle bir karıştırıyorum. Yavaş yavaş kağıtları çekip ismi okuyorum. George W. Bush. Bu ne saçmalık ya?
Değil mi ya? O zaten kovuldu yani.
Ciddiyetsiz bir oy.
Keloğlan. Bu kim şimdi?
Cem olabilir. Cem'i kastediyor olabilirler.
Niye ya?
Senin de tepeden kafan açılıyor. İtiraf et dostum.
Ya ne alakası var? Ben yazdım ya Cem abi kastettim ben şaka yaptım ya.
Boş bir oy.
O benimki.
John Galliano. Bu kim ya?
Dior'un tasarımcısı. Ya bence onu kovsunlar ya. Yeni koleksiyon hiç iyi değil.
Aa ben beğendim ya.
Fazla klasik.
Sulandırmayın canım. Bu nasıl oylama böyle? Bu ne? Yedi cücelerden uykucu. Ya burası dergi ofisi mi yoksa çocuk yuvası mı?
Hayır yani. <laughs> Ne olursa olsun uykucuysa aramızda yeri yok anlamında.
Bakalım şimdi bu... Abim.
Onu ben yazdım.
Ay Aslı. Ay şu abinle de bir tanışamadım ha.
Hiçbir şey kaybetmiyorsun, hatta kazanıyorsun.
Evet. Son oy. Ha, bu ilginç. Cem Onaran. Parantez içinde de fotoğrafçı yazıyor.
Bana bakmayın ya. Gizli öyle yaptık. Kim bilir kimi yazdı bilmiyorum ki benim.
Evet, ne yapacağımız belli.
Kimseyi işten çıkarmayacağız.
Yo, bir oy çıktı, o da Cem'e. Onun için Cem'e bir süre dinlendireceğiz. En azından kriz bitene kadar.